İlk önce şunu söyleyeyim, hafta içi çok güzel bir galibiyet aldık. Bu maçın da gerçekten zor bir deplasman olduğunu biliyorduk. İyi bir takım Antalya ve hava da çok sıcaktı. Tabii ki bunlar bahane değil. Bir de biraz da üstümüzde yorgunluk vardı tabii. Ama çok şükür galip gelmeyi bildik. Önemli olan bu yolda puan kaybetmemekti. 3 puan aldık, mutlu bir şekilde dönüyoruz.
Şimdi milli maç arası, sen de milli takıma da davet edildin aday kadroya. Bunun için ne söylemek istersin?
İnşallah her zaman gitmekten mutlu ve çok gururluyum. İnşallah oraya gidip elimden gelenin en iyisini yapmaya çalışacağım.
Of course, happy, but the most important thing is that the team got the 3 points, and of course, we got the clean sheet as well.
Gol attığım için elbette ki mutluyum. Takım olarak iyiydik. Burada iki golle kazandık.
For us as defender, for us as a team, it's very important to concede goals, and yeah, we start to.
Bu önemliydi. Daha iyi oynayıp kazanmayı sürdürmek istiyoruz.
Sakatlığım geçti abi. Yani bunun için de hep mental açıdan da kendimi hazır tuttum. Sağlık ekibinin, Yener Hoca'nın, sağlık ekibinin, hocalarımın, abilerimin destekleriyle beraber bu süreci atlattım. Dediğin gibi formaya da kavuştum. Tabii bugünkü takıma katkı vermeye çalıştım. Elimden geleni yapmaya çalıştım. Umarım bunun için daha iyi şeyler olacağını biliyorum. İnşallah hepimiz için daha güzel olur.
Tabii Manchester United gibi çok zorlu bir maçtan İngiltere'den İstanbul'a gelmek, ardından Antalya milli maç arası motivasyon sağlamak biraz zor bir maçtı ama sonrasında ayaklarımız kilidi açtı. Maç için bir toparlamak olmak gerekirse ne söylemek istersin?
Aslında senin de söylediğin gibi abi kısa bir dönem vardı. Kısa dönemde çok maç oynadık ve gerçekten de tüm takım arkadaşlarımın ayağına yüreğine sağlık. Herkes çok emek verdi. Galibiyetler aldık, 3 puanlar aldık ve milli aradan sonra da bunu devam ettirmek istiyoruz. Başka bir düşüncemiz yok.